Evet, Allah kuluna şah damarından yakındır. Fakat bu kulun da Allah'a yakın olduğu anlamına gelmez. Allah yakındır da sen yakınmışsın. Yani Allah'ın kuluna şah damarından yakın olması demek, eğer Allah'a yakın olmak istiyorsan kendinden uzaklaşma demektir. Kendine yakın ol demektir. Zira kul kendinden uzaklaşır, bazen kendine yabancılaşır ve hatta kendini kaybeder. Allah kullarının iyi bildiğinden kullarına kendine yaklaşmak için yollar göstermiştir. Rabbine gerçekten yaklaşmak isteyen kul bu yollara tevessül etmelidir. Onun göstermediği yollar icat etmemelidir. Allah'ın göstermediği yollar icat etmemelidir. Eğer böyle yaparsa فَذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ. Onu size gösterdiği gibi anın diyor ya. فَذْكُرُ اللّٰهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ. Allah'ı size öğrettiği gibi zikredin. Kafanızdan uydurmayın diyor. Size öğrettiği gibi. Eğer böyle yaparsa şeytanın oyuncağı olur. Kur'an'ın en çok üzerinde durduğu yöntem kurbut takvadır. Takva yaklaşması. Bu kurbul fıtra, kurbul irade, kurbul ibade, kurbut ta'a, kurbul hayr, kurbul bir gibi birçok yaklaşma vesileleri var. Fakat en büyük yaklaşma vesilesi kurbut takva.